Adana'dan İzmir'e geçiyoruz. İzmir Milletvekili adayı, CHP'nin İzmir Milletvekili adayı Güldem Atabay konuğum. Kendisi ekonomist, hatırlarsınız. Çokça da hem televizyon kanallarına hem işte bizim gibi YouTube kanallarına sık sık kendisi konuk oluyor. Ekonomiyi de yorumlaya geldi bu <laughs> zamana kadar. Şimdi Güldem Hanım, hep şu yorum yapılıyor ya işte bu seçimin belirleyeni ekonomi olacak.
Merhaba.
Bakma sonuçta AK Parti destekçileri bile ciddi bir fakirleşme içerisindeler. Bunu görüyorlar. O nedenle de bu seferlik belki de sandığa gitmeyecekler. Böyle bir dinamik olacak yorumları yapılıyor. Onun için belki de işte sizin gibi ekonomistlerin siyaseti için kolları sıvamış olması önemli. Fakat bu sabah İş Bankası Genel Müdürü bir röportaj verdi ve orada dedi ki böyle giderse enflasyon 4-5 yıl daha düşmez, %50'ler civarında enflasyonla devam ederiz diye. Ne diyorsunuz?
Ya şimdi İş Bankası'nın genel müdürü ilk böyle biraz aykırı açıklaması değil. Aykırı derken aslında gerçeği çok açık bir şekilde söylemesi sebebiyle aykırı. Hatırlayalım, böyle bankalara TL mevduatları zorunlu arttırma, işte bir takım hedefler konduğu dönemde bu hedeflerin tutturulamamasıyla düşük bastırılan faizlerle tahvil <clears throat> alımı yaptırımları getirildiğinde de kendisi çıkıp Kasım ayıydı sanıyorum konuşmuştu. Biz bankamız olarak cezaları ödemeye razıyız. Müşterimizi zorlamayacağız, zorla döviz mevduatını TL'ye çevirmeyeceğiz demişti. Bugünkü açıklamaları da aslında bunun bir uzantısı. O zaman yaptığı uyarıların ne kadar doğru olduğunu, şu anda işte komisyon olarak aylık 200 milyar TL'yi ödediklerini, çünkü cezai yaptırımlara maruz kaldıklarını da bahsediyor yazın içinde. Ama kendisi esasında şunu diyor, diyor ki öyle bir miktar kur korumalı mevduat oldu ki 102 milyar dolar civarına vardı. Bunun siz de ben de kendisi de vatandaşımızın birçoğu da biliyor. Bu aslında TL mevduat değil. Dövize endeksli, dolarize edilmiş, dolarizasyonun daha da yükseldiği, şiddetinin arttığı, çok daha tehlikeli hale geldiği bir mevduat türü. Şimdi İş Bankası Genel Müdürü'nün uyarısı buradan çıkışın hızlı bir şekilde olmaması gerektiğini, yoksa eğer piyasalar güven sağlamadan, işte ekipler belli olacak, seçimden sonra iktidarın değişmesi varsayımıyla o ekipler işe başlayacak, bir takım politikalar devreye girecek, o politikalar güven tesis edecek, güven tesis edilmesiyle buraya sermaye gelecek, dövizdeki şu andaki böyle alttan alta yanan ama baskılanan ateşin parlamaması, ortaya çıkmaması için de kur korumalı mevduattan çok dikkatli bir çıkış, hatta kademeli bir çıkış, acil bir hareket olmaması gerektiğini söylüyor. Kendisi aslında bu kur korumalı mevduatın aman da ne kadar doğru bu kalsın bu ürün demiyor. Çok altında bunu çok net bir şekilde çizmek lazım. Dolayısıyla dedikleri yine Kasım'da dedikleri gibi son derece doğru.
Siz katılıyor musunuz buna?
Ama dediğiniz
Siz katılıyor musunuz?
katılmamak mümkün değil. Çünkü şimdi hükümet tarafında Millet İttifakı içindeki ekonomi konusundaki Ön plana çıkan, programı yazan isimlerle zaten konuştuğumuzda şunu görüyorsunuz. Biz iktidar değişti, iktidara geldik, bir gecede bunları iptal ettik demeyeceğiz diyorlar. Aksine bir kademeli geçiş öngörülmekte. Bu da ne diyorlar orada? İşte vadesi gelenin yenisi tamamlanmayacak. Dolayısıyla yaklaşık 6 aylık, 9 aylık bir sürede kur korumalı mevduattan yavaş yavaş çıkılacak. Ama İş Bankası Genel Müdürü de bir kez daha uyarıyor. Diyor ki bunu belki biraz daha vadesini, yazıdan benim ima olarak anladığım bu. Biraz daha vadesini uzatmak, biraz daha piyasalara güveni tesis etmek lazım. Çünkü vadesi dolsa bile bu dolan para ya TL'ye değil tekrar gerçekten dövize dönerse o zaman ne yapacağız? Türkiye ekonomisi çok daha büyük bir darbe alacak diyor. Bu konuda haklı. Ama Millet İttifakı tarafında şöyle bir şey var. İktidarın geciktiği ya da seçimin iktidarın değişmesinin geciktiği her gün anormal bir takım adımlar atıldığı için işte en son Merkez Bankası'nın altın rezervleri satılmaya başladı mesela, döviz kısmı neredeyse bittiği için. Biz masaya oturduğumuzda önümüze çıkacak resmin ne kadar bozulduğunu ancak masaya oturduğumuz gün göreceğiz. Bundan bir sene önce başkaydı, 6 ay önce başkaydı, 3 ay önce başkaydı.
O zaman şu soru önemli. O zaman Kılıçdaroğlu 2 yılda tek haneye indireceğiz enflasyonu diyor. Bu mümkün olmayabilir mi o zaman?
Mümkün olmayabilir. Şöyle olmayabilir o da. Şimdi siz doğru para politikasını devreye sokarsınız. Bununla beraber işte aldığınız yükün dereceleri ne olduğunu, ne kadar bir hasar verildiğini de görürsünüz. Fakat bir taraftan da yine İş Bankası Genel Müdürü'nün söylediği gibi doğru para politikasını, yani faiz artışıyla beraber çok hızlı bir enflasyon düşüşü istediğiniz zaman ekonomiyi biraz fazla boğmuş olabilirsiniz. Küresel konjonktüre bakmak lazım. O tarafta işte dış taraf. Bütün bunlara baktığınız zaman da enflasyonda bir yol kat etmek bence gayet mümkün gözüküyor. Fakat bunun tek haneye 2 seneden biraz daha uzun bir sürede gitmesi de mümkün olabilir, söz konusu olabilir kısacası.
Şimdi o zaman ben size arada şu şeyleri göstereyim arkadaşlar. Aksoy Araştırma'nın son anketini göstereyim. Bakın bu son ankette diyor ki Aksoy Araştırma, yani güvenilir anket şirketlerinden bir tanesi, Türkiye Monitörü Nisan ayı araştırması. Hem AK Parti hem de CHP'nin oylarında artış var. Oyların artışında ittifaklar içindeki partilerden iki partiye oy kayması diyor ana nedeni oluşturuyor. Büyük partilere oy kayıyor tabii ki. Şimdi ilk tur için bakmış Aksoy Araştırma. İlk tur için Kılıçdaroğlu önde olmakla birlikte Erdoğan'ın oyunda bir önceki aya göre %3,5'luk bir artış var. İnce 5,8, Sinan Oğan 5 görünüyor. %10'u buluyorlar. İkinci tura kalırsa peki ne oluyor? İkinci tura kalırsa 54'e 45, arada 8 puanlık bir fark var. Fakat Ertan Aksoy şunun altını çiziyor. Bu diyor şu ana kadar görmüş olduğumuz en düşük fark.
En düşük fark, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz arayı kapatmış. Nasıl oluyor bu iş? Vallahi arkadaşlar bu iş şöyle oluyor. Mesela bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu Teknofest. Mesela orası üzerinden yürütülen propaganda. Bugün İstikbal'in 100 yılı programına katılacak. Kahramankazan'da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türkiye'nin Milli Muharip Uçağı tanıtılacak. Ona bir isim de verecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Milli Muharip Uçak, mühendis arkadaşlarla konuştum. Hangardan çıkacak. Şu anda uçamıyor henüz. Uçuş konfigürasyonu başka bir şeydir diyorlar. Uçuş konfigürasyonu başka bir şey ama hangardan çıkacak. Ama dış görünüş aşağı yukarı böyle olur diyorlar. Milli Muharip Uçağın özelliği bir jet olması. Mesela geçen gün Hürjet de uçtu ki Hürjet ilk 5 yıl önce uçmuş mesela. Ama hala envantere alınmamış. Envantere alınma meselesi. Yani uçtuktan sonra bile mesele envantere alınması meselesi ve hani hatta bütün savunma stratejisinin de bunun üzerine kurulması meselesi. Asıl o zaman işler değişmiş olur diye altını çiziyorlar. Ama ne olursa olsun tabii ki Türkiye'nin uçak geliştirmeye başlamış olması önemli bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan da henüz uçuş konfigürasyonu yapamamış olsa bile işte muharip uçak ben de ismini verdim diyecek. İşte Gökbey, Atak 2, bunun gibi yeni Anka 3, Türkiye'nin TUSAŞ'ın geliştirdiği yeni insansız hava araçları da tanıtılacak. Yani full force. Hem güvenlikçi değil hem de bunlar. Mesela bunlar hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabanını konsolide eden şeyler. Bunun altını çizmek lazım. Şunu da göstereyim. Bunu da Metropol yayınladı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce ve Sinan Oğan'a oy vereceklerin 2018'de milletvekili seçim parti tercihi. Muharrem İnce'ye oy verenlerin %21'i 2018'de AK Parti'ye oy vermiş. %17'si CHP'ye oy vermiş. %14'ü MHP'ye oy vermiş. %4'ü HDP'ye, %13'ü İYİ Parti'ye oy vermiş. Saadet Partisi'ne oy vermiş olan yok. Sinan Oğan %12 AK Parti'den, %13 CHP'den, %34 MHP'den, %4 HDP'den, %24 İYİ Parti'den oy alıyor. Böyle de bunun altını çizmek lazım. Bu da Metropol'ün son yayınlamış olduğu anket. Güldem Hanım geri geldiniz.
Geri gelebildim, evet.
Koptunuz, internet kötüydü biraz. Şimdi son anketleri de gösterdim. Burada hani ekonomi mi acaba bu seçimde bir hani game changer olacak deniyor ama vallahi çok herkes, kimse de pozisyon değiştirmiyor gibi görünüyor. Böyle %5'lik, %10'luk bir kararsız kitle var. Onların kararı seçim sonucunu belirleyecek gibi görünüyor. Tabii sizin bölgeniz İzmir. Ha, İzmir çantada keklik denebilir ama öyle de bakmamak lazım bence.
Evet.
Çünkü parlamentoya ne kadar çok milletvekili sokabilirse Millet İttifakı, seçim ikinci tura kalırsa parlamento dağılımı önemli olabilir. Mesela en son İzmir 2. bölgeden 7 milletvekili çıkarmış CHP. Şimdi Hacer Foggo 5. Hani Hacer Hanım'ın da girmesi önemli. Dolayısıyla aslında sizin de işiniz o kadar kolay değil. Onu demeye çalıştım.
Değil değil, çok haklısınız. Hacer Hanım zaten hani girmesi çok önemli olan insanlardan bir tanesi. İkinci bölgeden Hacer Hanım çıkıyor gibi gözüküyor şu andaki. Çünkü bir önceki seçime göre bir değişiklik var. Evet, alttan böyle o dediğiniz ekonominin sebebiyle bir daha bir talep var Millet İttifakı'na, Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğru. Benim adaylığım biraz daha sınırda. Onu göreceğiz. Hani o bir konuşulan ama bir türlü elle tutulup hesaplanmayan dip dalgası olursa benim de çıkmam mümkün. Ama hani ötesi biraz tartışmalı. Ama şunu görüyorum ben Nevşin Hanım konuştuğum yerlerde. O bir böyle bir çekirdek AKP'li vardır ya, hani ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin, işte deprem bölgesinden buraya gelmiş ne olursa olsun, hani bunu sadece dini bir takım referanslarla da açıklamak kolay değil. O Erdoğan'a verecek oyunu. Hani ona ulaşamıyorsunuz, onunla konuşamıyorsunuz. Onun dışında başka partilerin içinde oy geçişleri çok yoğun gibi gözüküyor bir taraftan da. Ama geçtiğimiz 2018 seçimlerinden farklı olarak açlık da şehir merkezlerinden şehir etraflarına doğru artık elle tutulur hale gelmiş. İşte o şehrin etrafında duran biraz daha genç nesil, biraz daha orta yaş üzeri değil de orta yaş ve altı olan nesil sanıyorum değişime açık. Bu da en azından işte şu anda seçimin, iktidarın değişmesine yol açabilecek gibi gözüküyor. İnanın ben bilmiyorum birinci tur mu, ikinci tur mu, hani o konuda bir şey söylemem çok yanıltıcı olacaktır. Anketleri izliyoruz. Kimi birinci turda bitebilir diyor kararsızlar dağıtılınca, kimi öyle diyor. İkinci tura gidebileceğini varsaymakla birlikte keşke ilk turda bitse diyoruz. Çünkü işte Türkiye'de ne olacağı belli değil öyle bir 15 günde. Ekonomik olarak da sosyal olarak da ne yazık ki.
Şöyle bir şey çok çalışıyor mesela Cumhur İttifakı tabanında. Yani diyorlar ki benim konuştuğum bir AK Parti'ye oy verecek insanlar diyorlar ki ya tamam da dünya da kötü kardeşim, ne yapalım? Yani ve geçer, bunu yine Erdoğan düzeltir diyorlar.
Ya bu doğru değil. Şöyle doğru değil. Dünyadaki kötülüğün seviyesi, ekonomik kötülüğün seviyesiyle bizim Türkiye yaşadıklarımız birbirinden çok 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 farklı. Evet, dünyada enflasyon yükseldi ama biz o kadar yanlış politikaları devreye sokarak enflasyonu patlattık ki işte siz az önce yayın kesilmeden önce konuştuğumuz neydi? %40-50 enflasyonla biz yaşayacak mıyız birkaç sene daha? Yaşama ihtimalimiz var çünkü %45'lere 50'lere yapışkan hale geldi. Enflasyonu çıkardığınız yer, çıkardığınız hız o kadar fazlaydı ki arkasından enflasyona göre bütün bu maaş ayarlamaları geldi. Enflasyonla mücadele gelmeden maaş endekslemeleri geldi. İyice yapışkan hale getirdi. Şimdi bunu indirmek çok daha yüksek bir maliyet var. İşte yine Sayın Hakan Bey diyor ki İş Bankası Genel Müdürü, bunu enflasyonu indirmenin maliyeti, arada yerel seçimler var. Katlanmak istemeyebilir hükümet. Evet, olabilir. Biraz daha yavaş gidebilir. Ama sadece seçimler sebebiyle değil, insanın hayat kalitesi olarak da bunu çok hızlı indirmek çok önemli bir tercih farklılığı olabilir bir önceki dönemlere göre. Bunları yaşayarak göreceğiz. Yani enflasyonun düşüş yoluna ineceği kesin. Ama dünyanın hiçbir yerinde bile bile göz göre göre böyle bir süreçte işte biz faizi indirelim, paramıza değer kaybettirelim, enflasyon yükselirse yükselsin, cari fazla yaratırız İşte bugün 1 Mayıs, emekçinin maaşıyla yaşayan insanların nasıl bir orta sınıf ve altı haline geldiğini, maaşların nasıl açlık sınırı altına düştüğünü, yoksulluk sınırının ne kadar artık ulaşılmaz maaşlar seviyesine çıktığını görüyoruz.
Evet. Bugün Güldem Hanım'ın evet Güldem Hanım devam edin. Toparlayalım isterseniz. İnternetinizde çok ciddi kesinti var.
Toparlayalım, evet.
Evet.
Evet, yani sonuçta ekonomi evet önemli bir parçası. Değişim bence ekonomiyle gelecek. Ama hiç ulaşamadığımız Erdoğan'a ne yaparsa yapsın oy verecek diyen bir kitle de var. O kitlenin çözülmesi de herhalde bundan bir sonraki seçime ancak mümkün gözüküyor. Ama iktidar değişimde ilk defa bir inanç var, umut var. Çok düzgün bir politikalar seti var muhalefetin sunduğu. Hani o tarafta değişecek gibi de görüyorum ben. Yani ona değişime de inanıyorum açıkçası.
Tamam Güldem Hanım, çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.